Abi ne yapıyorsun sen burada ya?
Kim?
Sen abi.
Tanıyamadım seni kardeşim. Çok güneş geliyor gözüme. Şu gözlüğü ver bakayım bana ya. Göreyim seni, bir göremiyorum kim olduğunu.
Al abi.
Aa kardeşim ne yapıyorsun ya?
İyi güzeldi abi, sen benden para aldın. Bir aydır yoksun ortalıkta, ne yapacağız?
Sen de yani para istemeye geliyorsun da moruk. Altın kaplama gözlükle geliyorsun yani, anladın mı? Ben seni anlamadım yani, neyse. Kardeşim işler yolunda gitmedi. Anladın mı? Dışarıda sağda solda yatmaya başladık. Daha bak dün. Aa görüyor musun kulağımın kesiğini? Belediye moruk beni aldı falan filan. Topladılar bizi moruk. İğne mine, aşı maşı, kulağımı falan kısırlaştırdılar moruk. Anladın mı? Değişik semptomlar gösteriyorum yani. Bir anda böyle <laughs> havlayasım falan geliyor yani. Sıkıntıdayım. Sokak kapılarının önündeki köpek mamalarından falan besleniyorum yani.
Abi mahallede artık senin hakkında hırsız diyorlar ya.
Tam hırsız olabilirim de hırsız denmesi çok hoş bir şey değil yani.
Abi vallahi ben anlamam. Benim ailemle aram bozuldu ya.
Benim paramı göndersin bak.
Yatak yok, bir aram yok. Ben burada yatıyorum. Gelmiş benden on bin lira para istiyorsun. Cıvatı sandın beni galiba dışarıda kalıyorum diye. Çek çek popo. Benim amcam yeteneksizsiniz Max.
Bakacağız.
Ver şu telefona bakayım. Adama havlıyoruz. İki gündür köpek olduk diyoruz. Herif bizden on bin T L para istiyor. Oğlum gelin lan, kırmızı alarm. Toplanın, bu ibni indirmemiz lazım. Para istiyor benden, çabuk.